Bir daha söyle.
Benim arkadaşlar.
Hemen kaydın ama. Yolda giderken yine bir park bulduk ve durmak zorunda kaldık.
Benim arkadaşlar.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Bak buradan söylesene bir. Bak bana bir bak. Bana.
Şimdi öbür parka gittik.
Tamam, sonra şimdi bu parka mı geldik?
Şimdi bakın.
Bakıyorum, bakayım, çok güzel değil mi? Size gösteriyor çocuklar. Yolda giderken parkı gördük ve durduk. Yok böyle bir şey. Bu kadar park delisi çocuklarım var benim ya. Merhaba. Merhaba. <laughs> Nereden kayacaksın? Beren geliyor. Tatam. Gel Beren'im. Ama Selen geliyor. Ne Beren'i? Ben de şaşırdım Ramazan'da. Şimdi anne kız salıncağına mı biniyorsun? Yardım edeyim mi?
Hayır.
Emin misin? Dikkat et. Kafana da dikkat et. Sallayayım mı seni? Onu tutunmana gerek yok. O seni korur.
Arkadaşlar.
Çekiyorum. Beren gel sen de. Tramboline geç, tramboline. Aman yavaş. Yavaş. Bak bakalım bana. Güzel zıplanıyor mu orada? Beren sen neredesin? Hadi. Şimdi de Beren.
Abla, abla, abla.
Hop. Ablası bak Selen bir şey diyecekmiş. Birlikte mi zıplayacaksınız?
Abla dersene.
Nereye? Allah'ım hangisinin peşine gideceğim? Hanginizin peşine gideceğim? Abla abla.
Gördüm. Hadi sen çıkayım birlikte.
Şurada da bir tane kulübe şeklinde salıncak var. Aman kaydırak var.
Düşecek.
Düşersin kızım sen oradan. Sen değil Selen, orada kardeş vardı, ona söyledim. Çık bakalım, çık küçük cimcime. Sen artık oradan kendin çıkmayı mı öğrendin? Üç. Aferin sana. Ne taraftan kayacaksın?
Beş.
Beş. Hangisinden kayacaksın? Buradan mı kayacaksın? Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Ta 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 tam. Aha ablan da buna gelmiş. Beren senin için küçük bir oyun alanı ama durduk işte, ne yaparsın? Neredesin Beren? Kafanı göremiyorum. Ellerini görüyorum Beren, neredesin? Beren öbürüne gidiyor. Koş. Koş Hülya, koş, yetiş onlara. Beren de burada. Selen de burada.
Abla.
Abla.
Aha, denge tahtasına geçti ablam bak. Bir dakika dur dur, ablana bir şey soracağım. Ne yapıyorsun burada?
Denge oyunu oynuyorum.
Hadi oyna bakalım. Allah. Keçiye binmiş. Beren mi? Beren.
Orada da spor alanı var.
Oraya da gidelim mi? Ama o kardeşin yapamayabilir onu.
Ya yap yap yiyeyim.
Ne yapar? Yapabilir misin? Hadi gel Beren, spor alanına gidiyormuşuz. Selen koşarak gidiyor. Spor alanı da şurada. İyi de buradan Selen neyi yapacak acaba? Göreceğiz. Gel çek, gel gel. Allah'ım. Dikkat et. Dikkat et. Gel bu tarafa gel. Oh. Şimdi de oradan. E oradan yukarıdan nasıl geçeceksin?
Anne sen yardım eder misin?
Ederim. Gel tut elimi. Elimi tut. Çık. Çık. Çık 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 çık. Atla. Hoppa. Ablan nerede? Ablan da dengede yürüyor.
Oğlum ben
Şimdi dur, ona yardım etmem lazım yine. Çıktın ama ayağa kalkıp nasıl yürüyeceğim? Benim elini tutmam lazım. Atla. Hop. Allah. Oradan sen çıkamazsın. O çok sana yüksek anneciğim. Bak bak, aralıkları yüksek. Oo.
Ay çıkanlar mısın? Çıkanlar mısın?
Ya kucağıma alayım da çıkamazsın oradan. Ablan bile çıkamaz oradan. Bak bu taraftan zor çıkıyor ablan. Gel bak. Bak bak bak. Tırmanma yeri bulmasın Beren. Zaten Beren tırmanma yeri bulmasın. Bak bana kız. Kız bak bana. <laughs> Efendim Selen. Bakayım. Oo Selen, oradan çok güzel hareket yapabilirsin bence. Hop. O da iyiymiş.
Anne!
Heh, bir bu anne diyor, bir bu anne diyor. İndin değil mi?
Bak şimdi bak.
Bakıyorum. Ala, onu sen yapabilir misin Selen? Heh. Ala Beren'e bak. Oo, tekte çıktı. Oo. Oo.
Öyle değil.
Ay, iyi de Selen'in ayakları onların mesafesine yetişemez aşkım. Selen anca böyle yapabilir. Doğru yapıyorsun Selen. Senin yaşındaki çocuklar böyle yapabilir. Hadi sen de öbür yandan emekle.
Aferin Selen ve Beren.
Bye bye.
Aferin. Abla de, büyüyünce ben de senin gibi spor yapacağım de. Şimdi ayaklarım uzanmıyor de. Desene ablana. Oo, düşüyordun. Dikkat et. Oo, dikkat et. Şunlara bak şunlara. Hanginiz tersten gidiyor acaba?
Ben
Hanginiz yolun tersinden?
ablam.
Ablan mı anne? Bakayım ben sana buradan böyle.
<laughs>
Yavaş düşeceksin.
Hadi kek kek.
Geri mi çekileyim? Tamam. Dur bir de Beren'e bakayım. Emekleyerek gitmek nasılmış?
Çok zor.
Emekli. Ne? Düşüyor mu Selen?
Öyle yürümek daha zor, böyle daha.
E herhalde öyle daha zor. Emeklemek her zaman için daha zordur Beren.
Neden?
E dizlerin acır.
Ay.
Selen.
Nerede nereye geçtik?
Oradan nasıl geçeceksin? Nasıl geçeceksin? Oradan tek başına geçemezsin. Tut beni tut. Tut beni tut. Elimi tut. Yavaş.
Tuttum ya.
Ha.
Deden den den.
Den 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 den. Yürüyoruz biz. Yürüyoruz biz. Atlıyoruz biz. Hop. <laughs> Aferin. Aferin bak abla da seni alkışladı bak. Bakıyorum. Bak şimdi bakayım abla bunu yapabilecek mi Selen? Ha? Ha? <laughs> Olsun iyiydi iyiydi.
Daha çok yapabilirim.
Yapabilirsin.
Yapınca.
Geliyor. Hop düştü. Anam Selen yine gitti. Selen siz hep Survivor mı yapacaksınız? Siz hep Survivor mı yapacaksınız Beren? He Beren? Bak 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 bak. Oraları çamur çamur oraları çamur. Gel. Hı. Hadi gel. Yavaş. Yavaş arkaya doğru düşme diye tutuyorum.
Anne tutma.
Tamam ama arkaya doğru düşme diye tutuyorum. Atlayabilir misin? Atla. Hop. <laughs> Abla da burada. Koşun bakalım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Onu kendin yapabiliyorsun. Vıı.
Çok mutluyum çünkü şimdi hepsini bitirdim. Deneyeyim mi?
Biliyorum. Dene.
Gelin.
Selen atla şimdi dur. Atla Selen. Atla atla. Atla. Evde de o yükseklikten atlayabiliyorsun. Atlayabilirsin. Atla. Hop. Hadi gel bak şimdi bak abla nereden çıkacak. Atladın. Koş bak gel ablaya şimdi bakacağız. Koş. Koş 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 koş. Öbür taraftan denesene bana doğru. Beren öbür taraftan bana doğru.
Anne ben
Huu, Beren'e bak.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Tamam tamam. Aferin Beren, aferin.
Sonuncu sonuna da ulaşmıştım.
Tamam aferin. Bu kadar bu kadar koşturmadan sonra sonunda salıncağa bindirdik. Sa- Susadın mı?
Susadım.
Biraz sonra dur bekle. Dur. Bu da burada sallanıyor. Burada bir keçi var. Beren! Be- Beren! Beren! Ne yapıyorsun Beren? <laughs> Nasıl sallanma bu böyle? Beren de burada. Selen yine burada. Veriyorum. Selen su içecek. Evet. Zıp zıp tramboline geldik. Efendim. Ne yapacaksın?
Neyse oluyor.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Zıplamak güzel mi? Nasıl bir zıplama şekli o ya? Şaşkınım benim. <laughs> Güzelmiş bu çocuk parkı. Burası biraz küçük ama park yani çocuk parkı olarak küçük. Aslında alan büyük de.
Bir, iki,
Ama eğleniyorlar mı? Eğleniyorlar. Önemli olan o.
üç, dört,
Nereye, nerede zıplıyorsun sen? Orası, orası bozulmuş, evet, çukur olmuş. Ben de zıplayabilir miyim? Çocukluğumu hatırlayabilir miyim? Acaba zıplayabilir miyim hanımefendi? He? Oraya mı gideyim? <laughs> Tamam hadi oraya gideyim. Hop, Beren burada. Ben de zıplayacağım. Bak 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 zıplayışa bak bak bak. Bak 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 çıldırıyor bu, bu çıldırıyor. Hadi biz eğlenelim. Videomuzu kapatalım. Biz ki eğlenmeye devam edelim. Beren. Arkadaşlar gelin diyor bu.
Boş yer.
Evet çık hadi oradan.
Ama ama sen oradan çıkma. Çıktım. Çıkma. Çıktım. Anne, ablam.
Aa, sen de arkadan çık şimdi. Ablanın arkasından bak çok çabuk çıktı abla.
Ablam burada.
Tamam ablan da oradan çıktın. Sen de buradan çık. Kapatamadık biz videoyu. İlla benim küçük cimcimem arkadaşlar gelin beni görün diyor. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın çocuklar.
Abone olmayı unutmayın.
Buradan geliyor.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz diyelim mi? Demeyelim mi Beren? Beren demeyelim mi? Allah buradan kaydı. Selen nerede? Selen nerede? Selen geliyor. Gel bakalım Selen Hanım. Beren yattı. Yoruldun mu kız? Tabii okul sonrası yoruldun değil mi? Şimdi bir de ders yapacağız eve gidince. Dersler önemli. Önce ders. Selen çıkamadı.
Haydi.
Ben Beren'le konuşurken Selen kaydı çıkamadı. Dikkatli tutun.
Buradan kıyacağım bir de.
Evet. Evet. Evet Beren bir şey diyecek mi?
Bize abone olun çocuklar. Bizi çok mutlu edersiniz abone sayımızı arttırırsanız. Eğlenceli videoları izlemek istiyorsanız biz abone olun ve bizi takip edin. Videolarımızı da likelamayı unutmayın. Görüşürüz. Öpücük verecek mi? Verme verme, ellerin kirlidir. <laughs> Verdi. Görüşürüz. Bay bay Beren. Beren bay bay.